Halkıyla, devletiyle notlar sende.
Nilgün Balkaç, aslında tam seviniyoruz. Yangın kısmen de olsa kontrol altına alınıyor mu diye ama bir bakıyoruz hemen iki yüz metre ötede yine sarp ve dağlık bir alanda yeni bir orman yangını daha başladı. Ama tabii ki topyekün mücadele devam ediyor. üç tane helikopter var, yangın söndürme helikopteri. İnanın biz beş altı saattir bu noktadayız. Hiç durmadan aralıksız bir şekilde o helikopterler su alıyor ve o suyu yanan bölgelere doğru atıyor. İşte şu an sizler Oğuz Karatoprak'ın görüntülerini izliyorsunuz. Bir yangın söndürme helikopteri o noktada bulunan bir su havzasından suyunu alacak ve yine bu noktada Gündoğmuş'taki yangının devam ettiği yerlere o suyu bırakacak. Tabii ki dağ ve sarp arazi, yani yakın yerlere, yola yakın yerlere, araçların inebileceği yerlere karadan müdahale gerçekleşiyor ama o kadar zor ki bu coğrafya, Antalya coğrafyası, Akdeniz coğrafyası, e, dağlar gerçekten çok bazen ulaşılmaz noktalarda olabiliyor. Bizler de tam bir noktada yangının bittiğini sevineceğizken kısmen de olsa bitti artık, soğutma çalışmaları başlayacak derken hemen üç yüz metre ileride ya da bir kilometre ötede yeni bir orman yangını daha başlıyor bir kıvılcımla beraber. E, tabii ki karadan müdahalenin çok zor olduğu bu noktalarda e, helikopterler, evet bir helikopter de hemen sağ taraftan, o da yine gelmeye başladı. O da görevini yaptı ve o da şu an yine su havzasından suyunu alıp orman yangınının devam ettiği başka bir noktaya suyu götürecek. Ee, inanın üç tane helikopter var. Ee, aralıksız bir şekilde sadece Gündoğmuş'taki bu bölgeye, bu mahalledeki yangınları söndürmek için adeta e, cansiperhane bir mücadele gösteriyorlar. Helikopterler içinde e, Orman Genel Müdürlüğü çalışanlarımız, yine karada itfaiye ekipleri, onlar e, gerçekten günlerdir uyumuyorlar. Bugün dokuzuncu gün orman yangınlarında ve Antalya bölgesi çok büyük zayiat gördü. Ciğerlerimiz yandı bu noktada ama e, söylemekte fayda var. Sahada jandarması, polisi, Mehmetçiği, e, itfaiyesi, Orman Genel Müdürlüğü ekipleri, herkes, herkes istisnasız bir şekilde uyumadan, AFAD ekipleri, Kızılay ekipleri, onları da dahil etmek lazım. Çünkü burada çalışan herkes o kadar ince ayrıntısına kadar düşünülüyor ki e, sularından yemeklerine, giyecekleri kıyafete kadar her detay e, unutulmuyor ve sahada çalışan e, o kadar çok insana, çalışana, emek verene o ihtiyaçları an be an giderildiğine bizler gözlerimizle şahitlik ettik. Şu an Antalya Gündoğmuş burası. Ee, sabah saatlerinden beri biz bu noktadayız. Günlerdir tabii ki bu noktadayız. Ee, söylemekte fayda var. Tam bazı bölgelerde yangın büyük bir özveriyle söndürülüyor ama sonra çok daha farklı bir noktada hemen yine dağ ve sarp bir arazide aniden bir kıvılcımla beraber bir anda bakıyorsunuz ki birkaç dakika içerisinde o yangın alev topuna dönüşüyor ve bir anda ormandan giderek yaygınlaşıyor. Evet, üçüncü helikopter de şu an havada.
E, Oğuz Karatoprak gösterecek mi bilmiyorum ama görebilecek mi? O da direkt havadan geliyor. Biri sağa doğru gitmişti. Bir helikopter şu an su alırken üçüncü helikopter de artık o da suyunu aldı ve yangının devam ettiği bir bölgeye o da artık suyu taşıyacak. Antalya Gündoğmuş'tayız, biz bu noktadayız. Yinelemekte fayda var. Ekipler aralıksız bir şekilde ve çok koordineli bir şekilde burada çalışmalarını yürütüyorlar. Temennimiz bir an önce bu bölgedeki yangınların bitmesi ve artık soğutma çalışmalarının başlaması.